Sahnesi.
Başı nerede? Sahnenin başında şey almayacağım.
Bizim şey işte. Bizim aramızdaki sahne Jack, Jack'in gelip bize ayırdığı sahne. Getir bana sopa getir.
dokuz yüz doksan altı, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi, dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, tam on bin altın.
Ne oluyor Enis? Benim nedir bu masum halin? Üstelik bana bu kadar ümit verdikten sonra ben sevincimden uçarken sen sanki matem içindesin. Pişman mı oldun beni sevindirdiğine? Bana verdiğin sözleri zorla mı verdin? Olur ha, benim coşkunluğum seni isteme isteme sürüklemiş olabilir.
Hayır Valer, senin için yaptığım hiçbir şeye pişman değilim. Hem öyle tatlı bir zorluk ki bu, istesem de elimde değil pişman olmak. Ama doğrusunu istersen bu kadar mutluluk ürkütüyor beni. Seni sevmekte fazla mı ileri gittim diye korkuyorum.
Beni sevindirmek senin gözünde korkunç bir şey mi? Nedir seni korkutan? Ne var?
Ah neler var bir bilsen. Babam küplere binecek. Evdeki herkes benden yüz çevirecek. Konu komşu adımı kötüye çıkaracak. Ama bütün bunlar bir yana beni asıl korkutan ne biliyor musun? Sen, senin kalbinin değişmesi. Siz erkekler bir garipsiniz. İnsan sizi bütün yüreğiyle sevdi mi, sevgisini de gösterdi mi anında soyuverir. Hem de nasıl? Aşktan ölse kırmızı kıpırdır.
Anlamıyorum. Beni başkalarına benzetmeye nasıl dilim varıyor? Ben de istediğin kötülüğü gör. Ama sana bağlılığıma toz kondurma. Şunu bil ki benim sana sevgim tükenecek sevgilerden değil canım. Ben yaşadıkça yalnız sen olacaksın kalbimde.
Bütün erkekler birdir konuşurken. Her birinin zamanla anlaşılır ne oldu.
Madem zamanla anlaşılır, bekle de gör. İçinden geçen yersiz korkular yüzünden suçlama beni. Kuşkularını bir hançer gibi saplama yüreğime. Bekle de sevgimin gerçekliğine inandırayım seni. Yüzlerce kanıt sereyim önüne.
Nasıl da kolay inanıyor insan sevdiğine. Evet Valer, beni gerçekten sevdiğine, beni bırakmayacağına inanıyorum. Bütün korkuları atıyorum içimden. Geriye tek bir korku kalıyor. Ayıplanma korkusu.
Peki ama bu korkunun sebebi ne?
Herkes seni benim gözümle görse hiçbir sorun kalmazdı. Ben seni bildiğimden senin doğru insan olduğuna inanıyorum. E iyi bir kalbin olması da beni haklı çıkarıyor. Hem Allah'ın gücüne gider, sana nankörlük edemem ben. Canımı borçluyum sana. Bizi tanıştıran o korkunç kaza hiç gitmiyor gözümün önünden. Nasıl kendi canını umursamadan sulara atıldın benim için. Ne candan uğraştın benimle. O gün bugündür bir an olsun yanından ayrılmadım. Bütün zorluklara göğüs gerdim. Babamın uşağı olmaya razı oldum. Aileni aramaktan bile vazgeçtim.
Orası öyle. Ama bütün bu söylediklerimse değer verebileceğim bir şey varsa o da sevgimdir.
Bu herif.
Sen belki de gider, bu evde saklı para ver dersin el aleme sırf bana kötülük olsun diye. Her şey beklenir senden.
Ne? Saklı para mı var bu evde?
Yok alçak herif yok. Kudurtacak bu adam beni. Yani demeye çalışıyorum ki sen bana kötülük olsun diye gider saklı para ver dersin ona buna.
Ha olmuş ha olmamış. Bana ne canım? Ne hali var bana sizin paranızın?
Ukalaya bak hele. Koparırım şimdi senin o ukala kafanı.
İnsan neyinizi açabilirsiniz?
Dur. Neler aşırdım bir bakalım. Arayalım. Gel böyle. Aç şu ellerini. Hadi hepiniz gelin buraya. Kırmadan, kırmadan, malıma zarar vermeden. Geç şöyle. Güzel tabii. Bu akşam misafirlerim var. İş bölümü yapacağız. Yaklaş kulak kadın, senden başlayalım. Aferin be, hep böyle görmeliyim seni, asker gibi. Sana vereceğim görev şu. Sen bütün evi dört bir yanı pırıl pırıl yapacaksın. Silip süpüreceksin ama öyle hoyratça değil. Bir tanesi kırılır, çizilir, eskirse senden keserim aylığından, ceza olarak, harçlığından, parandan. Vermem paranı. Zarar verme malıma.
Ceza değil ticaret maşallah.
Neyse tamam, süpersin, gidebilirsin. Sen gel Cindovin. Bir de sen Merviş. Sizden istediğim şu. Siz bardakları yıkayıp içecek servis edeceksiniz. Ama öyle istemeyene getirmek de yok. Böyle nedir o bazı münasebetsiz uşakların yaptığı zırt diye kimsenin aklına içmek yokken içecek getirdiler. Gel de içme. Arada bol bol su da getirirsiniz. Bir de ekleyin bir istesinler.
Öyle başına vurmayacaksın.
Bir sus! Bir istesinler, bir daha istesinler. Öyle.
İş gömleklerimizi verecek misiniz efendim?
Vereceğim ama tam misafirler geldiği zaman. Bir de verdiğim gömleklerde bir tane nokta kadar leke istemem ona göre.
Benim ceketimde bir yağ lekesi var. Biliyorsunuz. Lambanın yağı.
Benim de pantolonumun arkası delik.
Uzatma. Sen şöyle arkanı duvardan yana verir, sadece önünü gösterir, öyle servis yaparsın. Senin şapkan nerede?
İçeride unuttum.
Tak bir de. Şapkanla da önünü kapatırsın yağ lekesini, öyle servis edersin. Bu kadar. Girebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Anlaşıldı efendim.
Kızım, sana gelince sen sofradan kaldırılanlara göz kulak ol. Artanlar güme gitmesin. Bir de nişanlın gelecek, karşılarsın. Panayır'a gideceksin. Anlıyorsun değil mi? Anladım hala. Sana gelince küçük bey oğlumuz. Deminki hikayeyi unutmamı istiyorsa birazdan gelecek hanıma kibar davranmanı, ona hoş karşılamanı tavsiye ederim. Hakkında hayırlı olur.
Babacığım sana karşı dürüst olacağım, tamam mı?
Hoppala bak beni iyi dinle. Üvey annem olacağımı sevineceğim diyemem. Bak sana karşı yalan söylemiş olurum ama güler yüzle karşılamak, selamlamak, hoşgörülü davranmak, baş üstüne. Bunları tam istediğin gibi yaparım.
İyi edersin, iyi edersin. Tamam. Valer bu işte bana yardım et. Yok ya bu işin. Kim bu delikanlı, kimin nesi, nesi var, nesi yok. Bunları biliyor musun?
Doğrusu bu bakımdan size bir bilgi verebilecek durumda değilim. Bir yerde rastlaştık. Tanıştırdılar daha doğrusu. Ama kendisini tanıyınca diyeceğiniz kalmayacakmış. Bütün bildiğim şu. Ailesi pek zengin, annesi ölmüş, babasının da yedi sekiz ay sonra ölebileceğine söz verebilirmiş.
Yabana atılır şey değil bu söylediğin Simon Efendi. Ayrıca insan diğer insanlara elinden gelen yardımı esirgememeli.
Tabii, elbette.
Yusuf Efendi babanızla konuşuyor.
Ne? Kim olduğunu söylediler mi yoksa? Sakın sen söylemiş olmayasın bak.
Aa, olacak şey değil. Gel demeden gelmişler. Kim dedi sana burada buluşacağımızı? Sakın aklınıza bir şey gelmesin. Ben ne adınızı söyledim de ne de evinizde. Ama sıkıntı yok. Bunlar anlayışlı adamlar. Rahat rahat konuşabilirsiniz.
Benden on bin frank isteyen bu mu?
Bu bey.
Ne? Nasıl? Gel gel kaçma gel. Bu aşağılık işlere düşen sensin demek.
Peki siz misiniz bu iğrenç yollardan para kazanan?
Sen misin böyle batak işlere giren?
Siz misiniz böylesine aşağılık yollara düşen?
Hiç utanmıyor musun? Annenin babanın terler dökerek kaçma gel buraya. Dökerek kazandığı paraları har vurup harman savurmaktan, vur patlasın çal oynasın yaşamaktan.
Ya siz, siz hiç utanmıyor musunuz ailenizin şerefini, onurunu, para hırsınız uğruna çiğnetmekten? Dünyanın en korkunç simsarlarının bir de aklına gelmeyecek yollardan para kazanmak.
Bak hala konuş. Yıkıl karşımdan diyorum sana, defol.
Peki kimin yaptığı daha çirkin sizce? Muhtaç olan bir parayı borç alanın mı yoksa hiç işine yaramayan bir parayla tefecilik yapanın mı?
Sen hala burada mısın? Defol diyorum sana, defol. Fena olmadı. Hiç fena olmadı bu karşılaşma. Gözümü dört açmalıyım bundan sonra. Her yaptığına göz kulak olmam gerekiyor.
Bay Harpagon, ben geldim.
Bekle beni biraz, şimdi gelirim. Bizim paralara göz atmanın tam sırası.
Şaştım bu işe dostum. Demek bu herifin kocaman bir eskiler ambarı var bir yerde. Buradaki eşyadan hiçbirini görmüş değilim buralarda. Lafleş, senin ne işin var burada? Vay Frozen, senin ne işin var bu evde? Her yerde işin neyse burada da o canım. Ona, buna çöpçütanlık etmek, herkesin işine koşmak. Akılcağızım şişip biraz dünyalı kapanmak. E tabi, yaşamak istiyor musun bu dünyada işini bileceksin. Ne yaparsın? Allah benim gibileri dalaverden başka gelir kaynağı vermemiş ki. Dolap çevirmeden karın doymuyor. Bu evin efendisiyle bir alışveriş.
Seni azılı eşkıya seni. Seni kaçkını
Böyle Allah'ın belası herifi görmedim ömrümde. Belki de şeytanın ta kendisi bulur. İnsan kılığına girmiş görmüşler. Tövbe tövbe.
Ne geveliyorsun ağzının içinde?
Niçin kovuyorsunuz beni?
Bir de hesap mı vereceğim sana?
Ne yaptım ben size?
Ne yaptınsa yaptın.
Benim efendim sizin oğlunuz. Burada beklememi söyledi.
Git sokakta bekle efendini. Kazık gibi dikilip durma evimde. Olanı biteni dikizlemek işin gücün. Her yaptığımı gözetleyen bir yapıya istemiyorum evimde. O kör olası gözlerin orada burada çalınacak bir şeyler arıyorlar sinsi sinsi.
Ne çalması efendim? Bir çöpünüzü çaldıracak göz var mı sizde? Her şeyinizi bir yere saklayıp gece gündüz nöbet bekliyorsunuz.
İstediğim şey istediğim yere saklar, istediğim gibi nöbet beklerim. Şu pis Safiye'ye bak hele. Benim ne yaptığımı uğraşıyor. Sakın altınlarımın kokusunu almış olmasın bu herif. Sen belki de gider, bu evde saklı para ver dersin el aleme sırf bana kötülük olsun diye. Her şey beklenir senden.
Ne? Saklı para mı var bu evde?
Yok alçak herif yok. Kudurtacak bu adam beni. Yani demeye çalışıyorum ki sen bana kötülük olsun diye gider saklı para ver dersin ona buna.
Ha olmuş ha olmamış. Bana ne canım? Ne hali var bana sizin paranızın?
Ukalaya bak hele. Koparım şimdi senin ukala kafanı.
İnsan neyinizi aşırabilirsin?
Dur. Neler aşırdım bir bakalım. Arayalım. Gel böyle. Aç şu ellerini.
Buyurun.
Aç ötekilerini.
Ötekilerini mi?
Ötekilerini.
Buyurun ötekilere.
Şurada bir şey yok mu şurada?
Kendiniz bakın.
Bol pantolonlar. Tam hırsızlara göre. Çal çal içine doldur. Topunu asmalı böyle pantolon giyenlerin.
Ay işte böylesine korktuğu başına gelecek ki değsin. Ne seve seve çalardım bir şeyini bulsam.
Ne dedin?
Ne mi dedim?
Kim neyi çalarmış?
Bir şey çaldım mı diye bakılmadık yerim kalmayacak dedim.
Bakarım ya, bakarım elbet.
Bu cimrilerin topun birden canı cehenneme.
Kimin canı cehenneme dedin sen?
Cimrilerin korkunç aşağılık kişiler.
Kimmiş o cimriler? Kimmiş onlar?
Siz ne diye anlıyorsunuz canım?
Ne diye alırsam alırım.
Size mi söyledim sandınız?
Ne sanırsam sanırım. Sen kime cimri diyorsun onu söyle.
Kime mi diyorum? Külahıma diyorum.
Külahını ağzına tıkarım senin yüzsüz.
Cimriye beddua etmek mi yok?
Var var ama benim karşımda dırlanmak yok. Anladın mı?
Alın. Bir cep daha. Buna da bakın. Rahat ettiniz mi şimdi?
Hadi aratma, uğraştırma da ver.
Neyi?
Çaldığın neyse onu.
Hiçbir şeyinizi çalmadım ki.
Hiçbir şey mi?
Hiçbir şeyinizi.
Haydi uğurlar olsun öyleyse.
Hırsız andınız mı Fatih?
Siz bana bırakın, ben işimi bilirim. Hem bugün başlamıyor muyum hırsızlık işlerine bakmaya? Her astırdığım adam başına bir frank alsam şimdiye kadar milyoner olurdum.
Paramı çaldılar komiser. Bunu bulmak zorundasınız. Bunu yapanlar bulunmak zorunda.
Gereken bütün yollara başvurulmalı. Bu çekmecede ne var diyordunuz?
On bin lira.
On bin lira mı?
Tam on bin lira.
Önemli bir hırsızlık.
Bence de. Ayrıca. Altındı ya bu altın. Dirhemi dirhemine tartılı. Şıkır şıkır altın.
Kimlerden şüphe ediyorsunuz peki?
Herkesten ama özellikle ön sıradan. Bence onlar yaptı daha çok.
Beni dinlerseniz hiç kimseyi ürkütmemeli. Gürültü etmeden, kenardan köşeden deliller toplamalıyız. Ve ondan sonra zor kullanarak paramızı alanın elinden geri almaya borçluyuz.
Diyorsun ama.
Ben şimdi dönerim. Siz hemen boğazını kesin, tabanlarını da alayın, kaynar suda haşlayın, tabana asın.
Hırsızı mı?
Bir süt kuzusu yollamış kahyanız. Şöyle gönlümce bir pişireyim de size de görün.
Bırak bunları şimdi bak bu komiser bir şey konuşacak seninle.
Korkmayın, telaş etmeyin, ben öyle adam değilim. Sizi el aleme maskara etmem ki. Tatlılıkla bitiririz bu işi.
Beyefendi yemeği mi?
Bakın dostum, efendimize her şeyi söylemek hakkımızda hayırlı olur.
Ya ne yemeği?
Vallahi efendim, elimden geldiğince beğendirmeye çalışacağım size yaptıklarımı. Bütün marifetimi göstereceğim.
Bak yemekten bırak konuşmayı bırak şimdi.
Ama yemekler istediğim gibi olmazsa kabahat kahyanızda. Soğanı sarımsağı bile dirhemle veriyor efendim.
Hala yemek diyorsun bana diyorsun. Çalınan altınları bana ver ver bana.
Paranızı mı çaldılar?
Evet ve vermezsen astıracağım seni.
Aman rica ederim, hırpalamayın onu.
Dur efendi.
Efendiden bir adam olduğu belli yüzünden. Hem hapse girmektense her şeyi söylemeye razıdır size. Bak dostum, eğer itiraf edersen sana hiçbir şey yapacak değiliz.
Umarım.
Üstelik bu efendinin cebinde dolduracak. Bugün buradan parası çalındı. Senin haberin olmaması mümkün mü?
Bizim kahyadan öcümü almanın tam sırası. Herif geldi geleli el bebek gül bebek.
Ne mırıldanıyorsun ağzının içinde?
Bir onun lafı dinliyor.
Rahat bırakın hazırlasın kendini. Şimdi söyleyecek işte size.
Vallahi efendim, siz zorladınız diye söylüyorum. Bana kalırsa kim yaptı bu işi biliyor musunuz?
Kim yaptı?
Valer yaptı bu işi.
Valer yaptı bu işi.
Evet.
O kadar güvendiğim adam yaptı.
O kadar güvendiğiniz adam yaptı.
Olacak şey değil. Yazsanıza kon... Aa bekle. Neye dayanarak söylüyorsun bunu?
Neye dayanarak mı söylüyorum?
Evet.
Şeye dayanarak söylüyorum. Dayandığım şeye dayanarak söylüyorum.
Bir şeyler gördün mü gözünden onu söyle.
Gördüm tabii. Neredeydi sizin paranız?
Bahçeye görmüştüm.
Tabii ya, bahçede gezinirken gördüm. Neyin içindeydi paranız?
Çekmecemin.
Ta kendisi. Çekmeceyi gördüm.
Nasıl bir şey?
Siz bana bırakın, ben işimi bilirim. Hem bugün başlamıyor muyum hırsızlık işlerine bakmaya? Her astırdığım adam başına bin frank alsam şimdiye kadar milyoner olurdum.
Paramı çaldılar komiser. Bunu bulmak zorundasınız. Bunu yapanlar bulunmak zorunda.
Gereken bütün yollara başvurulmalı. Bu çekmecede ne var diyordunuz?
On bin lira.
On bin lira mı?
Tam on bin lira.
Önemli bir hırsızlık.
Bence de. Ayrıca. Altındı ya bu altın. Dirhemi dirhemine tartılı. Şıkır şıkır altın.
Kimlerden şüphe ediyorsunuz peki?
Herkesten ama özellikle ön sıradan. Bence onlar yaptı daha çok.
Beni dinlerseniz hiç kimseyi ürkütmemeli. Gürültü etmeden, kenardan köşeden deliller toplamalıyız. Ve ondan sonra zor kullanarak paramızı alanın elinden geri almaya mecburuz.
Diyorsun ama.
Ben şimdi dönerim. Siz hemen boğazını kesin, tabanlarını dağlayın, kaynar su haşlayın, tabana asın.
Hırsızı mı?
Bir süt kuzusu yollamış kahyanız. Şöyle gönlümce bir pişireyim de size de görün.
Bırak bunları şimdi bak bu komiser bir şey konuşacak seninle.
Korkmayın, telaş etmeyin, ben öyle adam değilim. Sizi el aleme maskara etmem ki. Tatlılıkla bitiririz bu işi.
Beyefendi yemeği mi?
Bakın dostum, efendimize her şeyi söylemek hakkımızda hayırlı olur.
Ya ne yemeği?
Vallahi efendim, elimden geldiğince beğendirmeye çalışacağım size yaptıklarımı. Bütün marifetimi göstereceğim.
Bak yemekten bırak konuşmayı bırak şimdi.
Ama yemekler istediğim gibi olmazsa kabahat kahyanızda. Soğan sarımsağı bile dirhemle veriyorum efendim.
Hala yemek diyorsun bana diyorsun. Çalınan altınları bana ver ver bana.
Paranızı mı çaldılar?
Evet ve vermezsen astıracağım seni.
Aman rica ederim, hırpalamayın onu.
Dur efendi.
Efendiden bir adam olduğu belli yüzünden. Hem hapse girmektense her şeyi söylemeye razıdır size. Bak dostum, eğer itiraf edersen sana hiçbir şey yapacak değiliz.
Umarım.
Üstelik bu efendinin cebinde de olacak. Bugün buradan parası çalındı. Senin haberin olmaması mümkün mü?
Bizim Kahya'dan Cuma tam sırası. Herif geldi geleli el bebek gül bebek.
Ne mırıldanıyorsun ağzının içinde?
Ben onun ne
Rahat bırakın hazırlasın kendini. Şimdi söyleyecek işte size.
Vallahi efendim, siz zorladınız diye söylüyorum. Bana kalırsa kim yaptı bu işi biliyor musunuz?
Kim yaptı?
Valer yaptı bu işi.
Valer yaptı bu işi.
Evet.
O kadar güvendiğim adam yaptı.
O kadar güvendiğiniz adam yaptı.
Olacak şey değil. Yazsanıza konu... Aa bekle. Neye dayanarak söylüyorsun bunu?
Neye dayanarak mı söylüyorum?
Evet.
Şeye dayanarak söylüyorum. Dayandığım şeye dayanarak söylüyorum.
Bir şeyler gördün mü gözünden onu söyle.
Gördüm tabii. Neredeydi sizin paranız?
Bahçeye gömmüştüm.
Tabii ya, bahçede gezinirken gördüm. Neyin içindeydi paranız?
Çekmecemin.
Ta kendisi. Çekmeceyi gördüm.
Bir şey.
Rahat olur. Hazır etrafta kimseler yok kuşkulanacak.
Kardeşim bana anlattı size ne kadar tutkulu olduğunu. E böyle aksiliklerin insanı ne duruma sokabileceğini de çok iyi biliyorum. İşlerinizle canla da ilgilenmenin bilmenin isterim.
Sizin gibi birisini dost görmek insan yüreğine su serpiyor. Ne olur bu cömertliğinizi hiç esirgemeyin bizden. Talihin acı şakalarına daha kolay katlanırım sizinle.
Vallahi ikiniz de gerçekten talihsizmişsiniz. Durumunuzu bütün bunlarla bana çıkartmış olsanız böyle olur muydu? Başınızı derde sokmaz, işleri bugünkü hale getirmezdi.
Orası öyle de ne yaparsın? Kader işte. E peki siz ne düşünüyorsunuz Sayın Benim? Kararınız nedir?
Ah ne kararı? Benim karar verecek halim mi var? Öyle elim kolum bağlı ki.
Kuru duadan başka dayanacak hiçbir şey yok mu kalbinizde? Aşk dediğiniz öylece oturup bekler mi sadece?
Ben ne diyeyim size? Kendinizi yerime koyun, söyleyin ne yapabileceğimi. Şunu yap, bunu yap deyin bana ama rica ederim şeref ve ahlak kurallarına sığmayacak şeyler istemeyin benden.
Ama olmazlar olsun, şeref ve ahlak kurallarıyla elimi kolumu bağlıyorsunuz benim. Bunlar öyle sert, öyle insafsız olabilir ki ben ne yapabilirim o zaman?
Peki ama ne yapayım? Söyleyin. Hadi kuralları bir kenara bıraktım. Annemin sözünden çıkamam. Öyle cömert bir sevgiyle yetiştirdi ki beni, onun kalbini kıramam. Siz bir görüşün, uğraşın kendisiyle, ikna etmeye çalışın. Sonra ben de kendisiyle konuşup size olan sevgimi anlatırım.
Peki, madem öyle, Rozi, bize yardım edemez misin?
Aşk olsun, bu da sorulur mu? Sizin için canla başla çalışırım tabii ki. Ama ne yapabilirim, ne yapabilirim acaba onu söyleyin.
Ya sen bir düşün ne olur.
Şimdi göster işte Margaret.
Kendi yaptığını bozmanın bir yolunu bul.
Pek kolay değil bu iş. Anneniz pek kadar anlayışsız bir insan değil. Onu bir tarafımıza çekebiliriz belki. Ama işin berbat tarafı sizin babanızın, babanız gibi bir adam olması.
Or- orası öyle maalesef.
Demek istiyorum ki istenmediğini anlayacak olursa kim bağlar sizi? Öyle bir şey yapmalı ki kendisi istemesin, senden soyuversin yani.
Doğru diyorsun.
Doğru söylüyorum tabii. Yapılacak şey bu. Gel gelelim nasıl bir yolunu bulmalı? Şöyle benim gibi yaşlıca pek becerikli bir kadın bulsak, etrafında uşaklar, cariyeler falan geçse. Bir de acayip bir soylu adı. Aşağı Britanya'dan geliyor mesela kadın. Ben bir yolunu bulup yuturum ona kadının zengin olduğunu.
Sizi seviyor biliyorum ama parayı biraz daha fazla seviyor.
Aslında evet bu işe yarayabilir. Tamam, harika buldun.
Siz bana bırakın, beni bir hafta alın arkadaş belli.
Vallahi eğer bu işi başarırsam Frozin karşılığı görürsün benden, emin ol. Peki ama biz şimdi sizin annenizi kazanmaya çalışalım. Sizi ne kadar seviyor değil mi? Faydalanın bundan. Onunla konuşun. Çünkü eğer yeteri kadar denerseniz neler yapamaz o güzel diliniz, o gözleriniz.
Şükrü Şankaya Anadolu Lisesi öğretmenleri ve öğrencileri her alanda fark yaratmaya devam ediyorlar. Biz de onlarla gurur duymaya devam ediyoruz. Her Evet, Fatma Zeynep Bozkurt. Baba. Şöyle bak bakalım. Evet Zehracığım. Öğrencilerimiz, kıymetli velilerimiz. E, biliyorsunuz bu sene okulumuz bir güçlendirme ve onarım nedeniyle inşaat halindeydi. Fakat değerli öğretmen arkadaşlarım, öğrencilerimiz e, hiçbir şey engel tanımadılar ve e, bir başka binada çalışmalarına devam ettiler. Şartlar zor da olsa ortaya böyle harika bir oyun çıkarttılar, emek verdiler. Şükrü Şankaya Anadolu Lisesi öğretmenleri ve öğrencileri her alanda fark yaratmaya devam ediyorlar. Biz de onlarla gurur duymaya devam ediyoruz. Her Evet, Fatma Zeynep Bozkurt. Baba. Şöyle bak bakalım. Evet Zehracığım.
Defne, hadi sonra.
Evet Hıdır.
Emre Tekin.
Valer.
Evet.
Dur çekeceğim.
Sevgi İkra. Evet. Alp Emre Öztürk.
Ha, evet.
Cem Süleyman.